İkinci Dünya Savaşı'nın sis perdesi arkasında kalan birçok sırdan biri, Nazi Almanyası'nın geliştirdiği iddia edilen gizemli bir cihazdır. Die Glocke, yani çan. Bazıları için bu cihaz, insanlığın bilinen fizik yasalarının ötesine geçebileceği bir kapının anahtarıdır. Diğerleri içinse bu, savaşın kaosu içinde kaybolmuş bir Nazi rüyasından ibarettir. Ancak ne olursa olsun, Nazi çanının varlığı ve amacı, tarihin en karanlık dönemlerinden birine dair en büyük gizemlerden biri olmaya devam ediyor. Bu gizemli cihazın ardındaki gerçek nedir? Hangi güçler, hangi amaçlar uğruna bu kadar ileriye gitmeyi göze aldı? Gelin, tarihin bu karanlık sayfasını birlikte aralayalım. Hans Kammler, Nazi Almanyası'nın savaş teknolojileri ve gizli projelerle ilgilenen alanında uzman yüksek rütbeli bir S S subayıdır. Dünya üzerinde geçmiş medeniyetlerin efsanelerini araştırarak Hitler'in gücünü benzersiz kılmaya çalışıyordu. Bunun için birçok araştırma yaparak benzersiz bir teknolojiyi bulma çabasıyla araştırma ekibini dünyanın dört bir yanına göndermiş ve bu konu hakkında önemli bilgiler elde etmiştir. Bu bilginin kaynağı Hindistan'daki Vimanalar, eski Hint literatürlerinde ve mitolojilerinde uçabilen veya havada süzülebilen araçlar olarak tanımlanan nesnelerdir. Bu makinanın ismi, Sanskritçe'de uçan veya havada süzülme anlamına gelen Vimna kelimesinden türetilmiştir. Vimanalar, Hindu kutsal metinlerinde, efsanelerde ve bazı eski Hint yazılarında sıklıkla yer alır ve genellikle tanrıların veya kahramanların kullandığı özel araçlar olarak betimlenir. Eski Hint efsanelerinde Vimanalar, tanrıların veya üst düzey varlıkların kullandığı özel araçlar olarak tanımlanır. Bu araçlar, genellikle uçabilen veya havada süzülebilen niteliklere sahip olarak tasvir edilir ve çeşitli işlevlere sahip olabilirler. Mahabharata ve Ramayana gibi Hindu epik destanlarında Vimanalar önemli bir yer tutar. Özellikle Ramayana'da Ravana'nın kullandığı Puspaka Vimana gibi araçlar, büyük bir hızda uçabilen ve geniş bir alanı kapsayabilen araçlar olarak betimlenir. İşte bu konuyu öğrenen Hans Kammler, bu araçlarla ilgili tüm bilgileri ve özel maddeleri dünyanın dört bir yanından ülkesine getirip çalışmalara başlamış ve sonuç olarak ortaya Nazi çanı adını verdiği Die Glocke çıkmıştır. Die Glocke, çan, savaş sonrası bulunan bazı belgeler ve şahitlerden alınan bilgilere göre İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası tarafından geliştirildiği iddia edilen gizemli bir cihazdır. Bu cihazın işleyişi ve ortadan kaybolması hakkında pek çok spekülasyon yapılmıştır. Nazi çanının araştırılması ve geliştirilmesi, Nazi Almanyası'nın gizli projelerinden sorumlu bir ekip tarafından yürütülmüştür. Projenin başındaki isim, S S Generali Hans Kammler'dir.
Kammler, Nazi Almanyası'nın ileri teknoloji ve gizli silah projelerini yöneten kilit bir figürdü. Kammler, bizzat Hitler tarafında bu özel çalışmaları yapmak için görevlendirilmiş ve bu teknolojiler için sınırsız finans desteği sağlamıştır. Hitler bu teknolojileri en az Kammler kadar önemseyen bir kişiydi. Bu cihazları geliştirmesi durumunda tüm dünyaya hükmetme çabasını sonuçlandırmayı hedeflemekteydi. Bu yüzden Kammler'e güvenen Hitler, bu projelere sınırsız kaynak aktarmayı savaşın sonuna kadar sürdürdü. Kammler'in ekibi, bilim insanları, mühendisler ve teknisyenlerden oluşuyordu. Bu ekipte, özellikle fizik ve elektromanyetik alanlarda uzman kişiler bulunduğu düşünülmektedir. Ancak, bu bilim insanlarının kimlikleri hakkında kesin bilgiler yoktur ve çoğu spekülasyonlara dayanmaktadır. Cihazın geliştirilmesi sırasında kullanılan yerler arasında, Polonya'daki Wrocław yakınlarındaki bir laboratuvar yer almaktadır. Çan projesi, Kammler'in liderliğinde Nazi Almanyası'nın en gizli ve ileri teknolojilere odaklanan projelerinden biri olarak kabul edilir. Polonya'nın Wrocław, o dönemdeki adıyla Breslau, şehrinin yakınlarındaki bir laboratuvarda geliştirilmiştir. Cihazın araştırılması ve inşası için özel olarak tasarlanmış yer altı tesislerinde çalışıldığı iddia edilir. Çanın amacı konusunda kesin bir bilgi olmamakla birlikte, bazı teoriler cihazın zaman yolculuğu, antigravitasyon ya da alternatif enerji üretimi gibi olağanüstü hedefler için geliştirildiğini öne sürer. Bir başka popüler teori ise, cihazın farklı bir boyuta veya paralel evrene geçiş sağlayabileceği yönündedir. Ancak bu teorilerin hiçbiri somut kanıtlarla desteklenmemiştir. Nazi çanının çalışma prensibi hakkında bilinenler oldukça sınırlıdır ve büyük ölçüde spekülasyona dayalıdır. İddialara göre cihaz, iki karşıt yönde dönen silindirik kaplar içeriyordu ve bu kapların içinde Cerum beş yüz yirmi beş olarak adlandırılan metalik bir sıvı bulunuyordu. Cihaz çalıştırıldığında bu sıvının güçlü elektromanyetik alanlar ve yerçekimi anomalileri yarattığı söylenir. Cihazın çalıştıktan sonra çok hızlı hareket ettiği ve ona hakim olabilmek için zincirler ile bağlandığı söylenmektedir. Cihazın çalışması sırasında cihazın etrafında bazı tuhaf fenomenlerin meydana geldiği rapor edilmiştir. Bunlar arasında mavi, mor ışık parlamaları, baş dönmesi, mide bulantısı ve hatta çevredeki bitkilerin öldüğü gibi olaylar yer alır. Bazı araştırmacıların dediğine göre zamanda bükülmeler yaratan bu cihaz başka alemlere boyut kapısı açtığı ve paranormal olayların cihaz etrafında yaşandığı da söylenmektedir. Nazi çanı savaşın sonlarına doğru ortadan kaybolduğu iddia edilir. Nazi Almanyası'nın yenilgiye uğramasıyla birlikte, Kammler ve ekibi bu cihazı bilinmeyen bir yere taşımış olabilir. Kammler'in de bu süreçte ortadan kaybolduğu ve ne olduğunun tam olarak bilinmediği söylenir. Bazı teorilere göre Die Glocke ve Kammler, Amerika Birleşik Devletleri veya Sovyetler Birliği tarafından ele geçirilmiş olabilir. Ancak bu konuda kesin bir kanıt yoktur.
Bazı teorisyenlere göre Amerika'nın elli birinci bölgesinde yapılan çalışmalarla düşen U F O spekülasyonları, cihazın burada geliştirilmeye çalışırken düşmesi sırasında ortaya çıkmıştır. Nazi çanı efsanesi, tarihçiler ve araştırmacılar arasında tartışmalı bir konu olmaya devam etmektedir. Cihazın gerçekten var olup olmadığı ya da sadece bir savaş sonrası efsanesi mi olduğu hala belirsizdir. Bu durum, Nazi çanını tarihin en büyük gizemlerinden biri haline getirir. Bu efsanevi çan, tarihin derinliklerine gömülen sayısız gizemden sadece biri olabilir. Ancak bu esrarengiz cihaz, insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden birinde ortaya çıkmış ve insanoğlunun hırsları için neler yapabileceğini anlatan, hayal gücünü zorlayan olasılıkları gözler önüne seriyor. Gerçekten var oldu mu? Yoksa sadece bir efsane mi? Kimse tam olarak bilemez. Ancak bilinen bir şey var ki, çanın ardında yatan sırlar hala keşfedilmeyi bekliyor. Belki de bir gün bu kayıp teknoloji yeniden gün yüzüne çıkacak ve insanoğlunun aklını zorlayacak yepyeni sorularla karşımıza çıkacak. O zamana kadar Nazi çanının gizemi tarihin derinliklerinde yankılanmaya devam edecek. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizlerle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu konuların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.